Merhaba arkadaşlar, ben Dikemik Sarp. Bugün sizlerle Treasure tekrar oynuyoruz. Canım niye bu kadar az derseniz, daha demin tam videoya girecekken bir creeper patladı dibimde, şerefsiz. O yüzden seni de kıracağım. Herkes haddini bilecek kardeş. Şimdi biz şurayı kapatmıştık ama ben bu en son bu şeyi yapmıştım. Büyük ihtimal bu tarafa gideceğiz. Şuradan azıcık kömür alayım. Tahtam var mı hiç? İşte sorun kömür. Aa, tahta da var. Her şeyi kırabilirsin. Olayı çok güzel bir şey abi. Al sana tahta demiş adam resmen. Ve şuradan şunları aldıktan sonra azıcık da kömür alalım. Torç için lazım oluyor. Şunları aldım. Hoş olmuş. Ya bunun altında bir şey falan yok değil mi? Bunu böyle koymuş ama. Yok, tamam. Şimdi şunu şöyle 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 şöyle. Şundan şöyle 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 şöyle. Şunları şöyle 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 şöyle. Tamam, okey. Her şey hazır. Şimdi bu tarafa gideceğiz. Ben burayı kapattım. Buradan bir şeyler geliyor diye. Şimdi şuraya bir tane. İnşallah buraya gideceğizdir. Ben böyle gördüm. Buraya gidiyorum. O ilk şeyi yaptık ama burası zaten açıktı. Onu yapmadan önce de. Lan. Ya uf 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 uf. Sırayı yanlış koymuşum. Siz bir ölün kardeşler. Onları düzeltelim. Şimdi bir, iki, üç, dört. Tamam. Şimdi şuraya bir tane daha bundan. Bu resim ne acaba? ikiye seni bir kırak. Okey, torçlar alırım. Tamam, burayı keşfettik. Bu tarafta bir şey yok. Ters tarafa mı geldik acaba? Buraya baktık. Tamam. Bu tarafa mı gideceğim? Hayır. Nope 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 nope. Patlama be. Şunu yemem lazım acilen. Şimdi nereye gideceğiz acaba? Okey. Seni bir öldüreyim ben. Okey. Biri daha geliyor galiba peşimden. Evet, geliyormuş. Öldürürler adamı böyle. Adam olacak herkes. Her taraf. Hayır. Nope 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 nope.
Başka var mı? Seni de öldürelim. Kır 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 kır. Oh, bu karpuzlar çok iyi oldu ya. Açlıkta ölecektim yoksa. Çok az tavuğum kalmıştı. Aa, bu manyak nereden çıktı? Zaten torcum bol, şuraya da bir tane koyalım. Burası nereye çıkıyor acaba? Her yeri keşfederek gidiyorum açıkçası. Burada bir şey yok. Ne oldu la, patladı mı? Aa, vazgeçmiş benden. Patla. Patla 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 patla. İyi, torcu bile kırmadı la. Ben de diyorum niye bu kadar çok şey var. Kır şunu. Güzel, güzel gidiyoruz. Her yeri hallettik. Şu bir de örümceklerin sesi çıkmasa çok daha mutlu olacağım açıkçası. Oha, ne kadar büyük bir yer ya. Tamam, bu taraf kapalı. Şunu yiyelim hemen. Dörde şunu. Bu taraf mı? Bu tarafta mı kapalı? Evet, bu tarafta kapalı. O zaman dümdüz direkt gideceğiz demektir bu. Heh. Sen misin o yarım saattir bağıran? Dur bir. Velet git. Ananın ki. Senden yapmamız lazım yakın zamanda. Şunu bir kırayım da ilk önce. Heh. Lan yanlış şeyle vurup duruyorum. Ya öldüreceğim zaten. Oha. Şurada götü sağlam alıp burada vuralım. Çok zorluyor oğlum bu açlık beni ya. Difficulty'yi normale koymuş da çok acıkıyoruz ya. Burayı bir kıralım. Bu ne lan? Ne oldu daha demin? Bir şey oldu. Hocam. Ha, şunlardan var. Ha, tamam, ben buradan kaçarım direkt ya. Ah. Kaçıyorum ben direkt. Nasıl olsa suyun dışına çıkamıyorsunuz. Ee, şimdi.
Lütfen yetecek de, vallahi yetti. İstediğim şeyi yapmaya. Vallahi de billahi de yetti. Çok üzüldüm yapamasaydım. Heh, bir. Okey. Torçlarımızı, bu tarafta bir şey yok. Bu tarafa gideceğiz o zaman. Şöyle gideceğim büyük ihtimal. Evet, buradan gidiyoruz. Bu chest'te ne var? Almaya tenezzül bile etmedim. Düşün ya, o kadar. Monster Hunter nasıl yeni aldım lan? Bakma oraya. Oha. Sen güzelsin. Sen boşsun, sen boşsun. Sen iyisin, hoşsun. O yüzden bunu şöyle yapacağız. Şunları şöyle yaptık. Sen hadi alalım ya, yanımızda bulunsun. Burnum kaşınıyor, hapşırabilirim. Oha, bu ne? Bunlar da yedek yemek olarak dursun. Yani yemeği hiç istemiyorum onlar ama belki bir ihtimal ihtiyacım olabilir. Bir balta daha hoştur. Şimdi şunlardan yiyelim biraz. Aa, dediğim gibi hala gözlerim biraz şey. Hayır hayır hayır. Alıyordu az daha beni ya. Oğlum set o kadar kötü ki. Hiç kimseye bir hasar veremiyorum. Oğlum susacağım mı? Heh, sustu. Uf. Çok iyi. Şunlar şöyle dursun ya şimdilik. En çok istediğim şeylerden biri. İyi bir setten sonra en çok istediğim şey, bak bu da iyi. Ama crafting'im yok burada. Neyse. Şöyle şuradan bir geçebilir miyim? Rica etsem teşekkürler. Ee, burası ne? Puzzle. Okey. Bir şunu yiyeyim. Sonra dalacağım oraya. Heh. Bu puzzle'ı nasıl yapacağız ya? İyi, Allah'tan şey yok. Mob griefing yok. Şurayı patlatalım. Şimdi şunu şöyle şuraya koyalım. Şunu da kıralım. Burada bir şey diyor. iki üç beş yedi sekiz iki üç beş yedi sekiz. Checkpoint aldık. Ana Sara geldi. Bu ne? Turquality, it's another puzzle. Hmm, I see how this is supposed to work. Nasıl? Söyle. Ben anlamadım çünkü hiçbir şey.
Volmas Corps. Ne? Hiçbir şey anlamadım. Ne bu? Anlamadım ki. Bunu yapmasam nasıl oluyor? Dur. Işık veriyormuş. Şurada sadece bir şey var sandım orada. Şimdi. Tam orayı ama ben burada ne yapacağımı anlamadım. Lan. Ha, renk ayar anladım. Da bunu yapamam ki. Burası mavi olmayacak mesela. Şimdi şu köşe şu köşe olarak yaparsak. Ee, şurası yeşil, tamam. Şu ikisi de yeşil olacak. İnşallah. İki tane yeşil olacak. Hatta şurası dörtlü yeşil ama mavi oluyor. Bak bunu değiştirmem lazım işte. iki, üç, beş, yedi, sekiz. iki, üç, beş, yedi, sekiz. Anlamadım ki ne yapacağımı. Ne bileyim, atıyorum. Ya uf, uğraşamayacağım bununla. Kardeş. Ya nasıl lan? Nasıl onayladı? Hiçbir şey anlamadım. Bu kod fragmentlar ne işe yarıyor? Ben bunları yanıma mı almam gerekiyor? Hiçbir şey anlamadım ki. Yer yok ki kod fragment'a. Şöyle yapalım. Şunu yiyelim. Atlayalım. Hop. Buralar nereler şimdi? Ben öyle geziyorum ama. Sen nesin? Çok iyisin be. Envanterim tamamen dolması çok kötü bir şey değil mi ya?
Abi şunları bir at. Gelme bana. Okey. Çok yer kaplıyorsunuz ya. Birazcık şöyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Her şeyi de aldım ha geri. Neyse onları hallederiz sonra. Vurma be. Hay ananın ki ya. Öl. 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 Bir kırılır mısın yavrum? Heh, sağ ol. otuz bir tane meşalemiz var şu an. Ben bir şey ima etmedim. Yani sayıyı söyledim. Yalan mı söyledim lan? Niye bana kötü kötü bakıyorsunuz? Sen Creeper mısın kardeş? Evet Creeper'sın kardeş. Ah, ona hasar vermen güzel bir şey. Teşekkür ederim. Burada bir şey yok. Ah. Ah. Gelme. Gelme. Ya hoş değil. Hiç hoş değil. Öldü. Lan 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 lan. Kaçmam lazım oradan. Lan giremedim. Öleceğim büyük ihtimal. Aha ölmedim. Abi çok telaşlandım var ya öleceğim diye. Şerefsiz. Nereye gitti lan o? Bir tane vardı burada ha. Kaç, yaşın kaç lan senin? Uzaktan uzaktan. Dokunmadan. Okey. Buralarda bir şey yok zaten. Değil mi? Yok evet. Vallahi de yok. Buraya bir ışık koyalım. Orada bir şey yok. Siz orada kal. Hatta şöyle ufak bir de önlem alalım. Hatta bunu da kapatacağım. Buradan da geçiş var mı? Aa bu ne? Buranın kapısı ne olmuş lan? Koymayı mı unutmuşlar? Hiç hoş değil bu yaşanan durum. Yemek yemeyi unutmuşum. Bir tane fazladan sıktım boşuna ok da. Şunu bir yiyeyim hemen. Şuraya bir bakalım ne var. Ya zaten şapka vardı ki her yerde. Şu gereksizleri şuraya bir atamayayım. Şu gitsin. Hala aynı harita mı la bu? Burayı bulduğumuza göre aslında gerek var mı bilmiyorum ama neyse hadi. Git. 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 Okum bitti.
Şunu bir alalım hemen. Oha! Bakayım. Ha tamam, o bana vurmuyormuş. Ben de o bana vuruyor, ben ona vuramıyorum sandım. Gel bakayım buraya. Sen niye orada doğdun? Sen asi misin yavrum? İyi, bura boş. Hayır, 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 hayır. Şerefsizsin. Neredeyim la ben? Hayır, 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 hayır. Kesin bunun spawner'ı var burada bir yerde. Evet var. Kır onu. Aslanım benim. Onun spawner'ı öbür taraftaki herhalde. Şunu da kıralım burayı. Şimdi şu arkadaş geçti buradan. Yanlış kişi vuruyordum. Okey, ben yemeğimi yiyeyim hemen. Hemen yerim bak hemen. <clears throat> Öldürdüm. Şimdi nereye gideceğiz ki? Burası boş. Burası boş. E. Ha, şurayı kıracağım. Her şeyi kırabilirsin demişti. Abi nereye gideceğiz? Bu taraf doğru yol mu? Neyse gençlik, bölümlük bu kadar olsun. Ee, bir işim çıktı, hemen çıkmam lazım. İzlediğiniz için teşekkürler. Devam için like, yorum atmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.
Your crazy loving keeps me paralyzed. Oh, this is what it feels like. Oh, this is what it feels like. Oh, this is what it feels like to see reflections of you all around. Oh, this is what it sounds like. Oh, this is what it sounds like. Oh, this is what it sounds like to hear reflections of you.